Üçüncüsü, alemi berzah ve ahiret seferinde tarikat silsilelerinden bir silsileye iltihak edip ve o kafile-i nuraniye ile ebedül abad yolunda arkadaş olmak ve yalnızlık vahşetinden kurtulmak ve onlarla dünyada ve berzahta manen ünsiyet etmek ve evham ve şübehatın hücumlarına karşı onların icmaına ve ittifakına istinat edip her bir üstadını kavi bir senet ve kuvvetli bir bürhan derecesinde görüp onlarla o hatıra gelen dalalet ve şübehatı def etmektir.
Üçüncüsü mü bu?
Evet.
Hı. Bizim bunda hissemiz var mı? Bizim silsilemiz nedir? Sultan Feyzi Kastamonu. Sonra Bediüzzaman. Sonra Gavs-ül Azam Abdülkadir Geylani. Sonra Zeynül Abidin. Sonra İmam Hüseyin, İmam Hasan, İmam Ali. Fahri Cihan Aleyhisselatü Vesselam. Böyle bir silsileye yaran olmak, dost olmak, arkalarından yürüyebilmek, onların izinden gitmek, her gün ve her gece ve her zaman bunlarla beraber olmak istenilmeyecek bir şey midir bu? Bu istenilmeyecek bir şey midir? Hazreti Ali ile <laughs> beraber, İmam Hasan, İmam Hüseyin ile beraber, İmam Zeynül Abidin ile beraber gecede 1000 rekat namaz kılan Zeynül Abidin. Kerbela'nın tek kurtulanı Zeynül Abidin. Kerbela'nın tek kurtulanı erkek, tek kurtulan Zeynül Abidin. Abdülkadir Geylani, Üstad Bediüzzaman, Sultan Feyzi. Bu silsileyle beraber olmak istenmeyecek şey midir? İşte tarikat vasıta oluyor. Böylece her biri kendi silsilesinde. Nakşi ayrı, Kadiri ayrı, Aczmendi ayrı. Herkes kendi silsilesiyle dost, ahbap, yaran oluyor. Dünyada ve berzahta onlarla beraber olmanın emelini, arzusunu, hedefini taşıyor. Kişi sevdiğiyle beraber midir?
Kişi sevdiğiyle beraberdir. Allah'tan istiyoruz ki ne dünyada ne ahirette bizi bu silsileden ayırmasın.
Amin.
Ve bizi bu silsileye layık kılsın.
Amin.
Demek ki tarikat vasıta oluyor. Her biri kendi sahasında bir silsileye yapışıyor. Onunla hem dünyasını hem ahiretini mamur ediyor. Evet.